Paşam dört yaşında. İlk yavrusunu aldık.
Evet.
on sekiz okka kadar yevmiye süt verir.
Ne cinsi?
Simental. Kırım üzerine görüyoruz paşam. Simental üzerine ve bir de Hollanda üzerine. Bu halis bir simentaldir.
Kızlar bu cinsi mi olur? Daha büyük olmaz.
Şey değiştirdiler. İçeri değiştirdiler.
Ha, daha. Bu diğer renkli inekler hangi cins oluyor?
Paşam ekserisi Kırım'dır. Kırım İsviçre'dir ve Hollanda vardır. Hollanda'yı bilhassa yerlerle birleştirip en yüksek dünyada süt veren Hollanda cinsidir ki yevmiye kırk litre kadar verir. Yerlilerin hem cüsselerini yükseltmek hem süt kabiliyetlerini çoğaltmak için kruazman yaptırmak, melez yaptırmak esasına görüyor.
Yani bu melez şey, yani iklime alıştırıyorsunuz.
İklime alıştırıyor. Hem süt üzerine ve hem de et üzerine en yüksek.
Lütfen.